Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kol güreş simulator oynuyoruz. Evet, bugün sizlerle güzel bir video göstermek amacıyla bu videoyu girdim. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Burada neden de dolayı özür dilerim. Şimdi gelelim oyunun konusuna. Arkadaşlar buradan şimdi ezikten T şampiyona kadar, yani kaslılara kadar gidiyor burada böyle şeyler. Güreşçiler. Mesela burada ne var? Zorba var. Burada öğretmen var. Burada sporcu var. Burada mafya babası var. Burada şampiyon var. Evet, ben bu videoyu çekmeden önce birazcık kastım. Hatta bayağı kastım desem daha mantıklı. Bak burada da mesela birisiyle PvP atabiliyorsunuz. Mesela hani bu adamla PvP atacağım şimdi. Evet, yendim. Çünkü benim 1 milyon gücüm vardı ve yendim. Yenmem ben normaldi. Evet, şimdi arkadaşlar. Biz burada bisepslerimiz var. Yani burada da ağırlık çalışıyoruz. Mesela ben bayağı kasımdan dolayı o ağırlıkların hepsini açabilmişim yani. O yüzden o bayağı şeyler gelmiş ya, ben farkında değilmişim. Alalım şunları. İyiymiş. Yani burada da el gücümüz var. İşte burada da el gücümüzü takıyoruz. Falan filan. Burada da yumruklar var. Yumruk atıyoruz. Yani bunlara böyle şöyle yumruk atıyoruz. Ve burada el gücünüz ne kadarsa o kadar iyi şeylere yumruk atabiliyorsunuz. Ve buradaki şeyleri mesela ben öğretmeni yendim ya şimdi. Yendiğimde bana galibiyet veriyor. 10 galibiyetle mesela buradan 5'lik pet açabilirim. 125'lik pet açabilirim. Biriktirip 25'lik pet açabilirim. Evet, güzel bir oyun. Ben çok sevdim yani açıkçası. Şimdi sizinle birlikte mafya babasını yenmeye gidelim. Ay, mafya babası diyorum, şampiyonu. Çok zor olacak. Hanya! Hop, bastırıyorum bastırıyorum bastırıyorum. Son gücümle. Son gücümle. Tableti kıracağım bak. Uf, yeneceğim ben onu şimdi. Acaba kaç galibiyet veriyordur? Sizce kaç galibiyet veriyordur? Şu anda yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda bu video güzel deyip beni sevindirebilirsiniz. Bildirimleri açıp her video çektiğimde size yani Aytuğ bir video çekti diye bildirim gelebilir. Evet, ben neden yenemiyorum hala bu şampiyonu? Adamın kafa eline bak, kafama kadar geliyor. Hatta kafamın boyunu aç. Hadi.
İyi bari birazcık yaptık da. Hadi. Yeah. Oha, bu kadar galibiyet verdi. Yuh arkadaşlar. Hemen gidelim bir petler. Şu 700'lük petlerden açalım. Evet. Ile 3 tane yumurta açsak. Her şey Robux olmuş be. Bu ne? Böyle. Sihirli büyücü geldi. Geç. Bende var. Hadi bismillah. Gene. Ay hadi. O su büyücüsü. Ha, galibiyetim bitmiş. Şimdi bakayım benim petlerim. En iyisini taktık. Bir de arkadaşlar şey diyecektim. Bak şimdi Gift in diye bir şey var. Hediye şeyi. Oraya bastığımızda bize işte saniye, dakikada falan böyle hediyeler geliyor. Gördüğünüz üzere. Otomatike bastığımızda da bisepse bastığımızda ağırlıkı otomatik kendi kendine vuruyor. Yani basıyor yani. Kendi kendine oluyor. Ellere bastığımızda da otomatik el gücü şey yapıyor. Kelepçeye bastığımızda da otomatik böyle boks torbasına vuruyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de bunun öbür yeri var. Bakayım kaç galibiyet istiyor. Şampiyonu yenmiyor. Yenmişiz. 15.000 galibiyet istiyor. Hemen tekrardan şampiyonu yenelim. Ben şampiyon. Senin adın neden şampiyon? Hadi basıyorum arkadaşlar. Elim tabletin ekranı kırılacak. Ve yendik. Evet. Tekrardan. Ben 15.000 galibiyet olup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar <clears throat> 15.000 kupa oldum, birazcık uğraştım. Evet arkadaşlar bize sizlere bir şey gösterecektim. Yanında şey var. Davet et gibi, mağaza gibi, izler gibi şeyler var. Evet. İlk önce şeyimizden geçelim. Bakalım, çok merak ediyorum. Ne gibi şeyler karşımıza çıkacak diye diyecektim ki son oha yuh yuh yani cidden yuh. İyi bari şuraya yeter diyecektim de. Ana. Ya ben buraya easy'ye düştüm la. Tüh be. Arkadaşlar. Of be. İyi bari 300'lük şey var. Dumbbell var. Ben birazcık kendimi geliştirip geliyorum arkadaşlar. Birazcık kendimi bir geliştireyim geliyorum.
Evet arkadaşlar, biraz kısa bir süre arasından sonra tekrardan geldim. Evet, bakalım birazcık geliştirdim kendimi. Şimdi yapabilecek miyiz? Bakalım en ezik boyu yenebilecek miyiz diyeceğim de Allah, kameram bozuldu. Dur. Tamam. Oldu. Şimdi hurdacıdan da yenilmeyiz inşallah. Diyeceğim de hurdacı 6 milyon mu? Oha. O kadar fazla olur mu ya? Birazcık daha şunlardan şey yapak da. 300 olarak şuna geçecek. Bekleyelim, bekleyelim. Evet arkadaşlar, siz hiç okuldan kaçtınız mı? Bunu yorumlara yazın. Günün sorusu bu. At kafası gibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.